Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ay ben isim benzerliği sanıyordum ama gerçekten sizmişsiniz.
Buyurun.
Eşiniz Kenan Bey ile patronumuzun arası zamanında çok iyiydi. Bazı davetlere katıldığınızı çok net hatırlıyorum.
Ay evet evet. Ya ben de hatırlıyorum. Yani ne yalan söyleyeyim. Her zaman çok şıktınız.
Teşekkür ederim. Evet, moda ile ilgilenmeyi seviyorum.
Suzan Hanım, Halkla İlişkiler Müdürü pozisyonu için deneyimlerinizi öğrenebilir miyim?
Ee, şey, ben Ataman Grup'ta yönetici olarak çalıştım. Tabii eşim vefat ettikten sonra.
Başka?
Ee, başka bir deneyimim olmadı ne yazık ki.
Ee, peki bu konuda herhangi bir eğitim aldınız mı? Ya da e, bir sertifika programı falan da olabilir.
Yok maalesef. Meslek lisesi mezunuyum ben. Sonrasında da pek fırsatım olmadı açıkçası.
<laughs> E tabii onca davet gezi falan varken insanın aklına gelmiyor tabii değil mi?
Açıkçası size soracağım daha çok soru var ama ben sizin vaktinizi almak istemem. Biz bu pozisyon için deneyimli ve eğitimli birini arıyoruz.
Pardon ama ben başvuruda her şeyi apaçık yazdım. Madem aradığınız deneyimli bir elemandı, neden beni buraya kadar çağırdınız? Anladım. Anladım. Gerçekten Suzan Manyaslı mı gelecek? Bir görelim bakalım dediniz, değil mi? Böylece kahve içerken dedikodunuza güzel bir malzeme çıkmış oldu. Yazık. Umarım sizin de bir gün hayatınız benimki gibi alt üst olmaz. Umarım kimsenin iyi niyetine muhtaç olmazsınız. Kolay gelsin.
Bu da imzalanacak Akif Bey.
Bu gece buluşacağız seninle Akif Atakul. Parayı hazırla, benden haber bekle. Buluşalım bakalım şerefsiz. Seninle buluşalım biz.
Ne yapacaksınız peki?
Bu seferki hasmımız İsmet gibi değil Erhan. Kafası çalışıyor. Zeki adam. Plan yapıyor. Oyun kuruyor.
Ama bizim de kendimize göre bazı tedbirlerimiz var.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
En nazik haliyle derisini yüzmeyi düşünüyorum. Etlerini lime lime etmeyi düşünüyorum. Ölmek için yalvaracağı anı düşünüyorum. Anladın mı Erhan? Bunları düşünüyorum. Şimdi imzalanacak başka bir şey yoksa sana müsaade Erhan.
Evet, evet. Suzan Hanım. Suzan Hanım.
Ah, çok pardon. Ben biraz dalmışım da kusura bakmayın.
Evet evet fark ettim. Çok zaman oldu hiç uğramıyorsunuz mağazamıza. Bir selam vermek istedim.
İyi yaptınız. Evet, gelemedim epeydir.
İnanın tam size göre şeyler var bu sezon. Eminim bayılacaksınız.
O değil de mağaza müdürünüz içerideyse ben bir kendisiyle konuşmak isterim şu ilanla ilgili.
Tezgahtarlık ilanı için mi?
Evet.
İçeride, içeride tabii buyurun.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.